Bugün internette bir alışveriş yaptığınızda ödemeniz önce bir banka ya da kredi kartı şirketine uğruyor, fahiş komisyon ve işlem ücretleri kesilip banka tarafından onaylandıktan sonra satıcıya gönderiliyor. Yaptığınız ödemelerin muhasebe defteri sadece ve sadece bankanız tarafından tutuluyor ve her koşulda önceden imzaladığınız onlarca sayfalık sözleşmeler yüzünden bankanızda %100 güvenmek zorunda kalıyorsunuz. Yanlış bir işleme itiraz ettiğinizde çözüme ancak haftalar, hatta aylar sonra ulaşıyorsunuz. Daha kötüsü, yolda paranızın başına bir iş geldiğinde paranıza erişemiyor ve paranızı kendi hatanız olmamasına rağmen kaybetme tehlikesiyle karşılaşıyorsunuz. 2008 yılında Satoshi Nakamoto ismini kullanan anonim bir programcı, bankalara ya da herhangi bir aracı kişiye ihtiyaç olmadan kişiden kişiye direkt olarak yollanabilen güvenli, hızlı ve düşük komisyonlu dijital para fikrini ortaya attı. Bu fikir şu anki internet ödemelerinin bütün problemlerini çözüyordu ve kısa zaman içerisinde kabul görüp çok şey değiştirecekti. Bitcoin, bir merkezi olmayan ilk dijital para birimidir. İnternetteki para transferlerini kolaylaştırmak ve şu anki problemlerini çözmek için icat edilmiştir. Bitcoin'ler kişiden kişiye doğrudan gönderilir, bu işlem için bir aracı banka ya da şirkete ihtiyaç duymaz. Bu da komisyon ve işlem masraflarınızın çok daha az olması demektir. Ayrıca Bitcoin alıp yollamak, e-mail atmak kadar kolaydır. Bitcoin sistemi güvenlidir, aldatılamaz, hacklenemez ve kapatılamaz. Bitcoin hesabınız bankalar ya da hükümetler tarafından dondurulamaz. Çünkü bir merkezi yoktur. Hatta Bitcoin'i icat eden Satoshi Nakamoto'nun gerçekte kim olduğu bile bilinmemektedir. Bitcoin dünyadaki bütün ülkelerde geçerlidir. Para çekim ve gönderim limiti yoktur ve istediğiniz her şeyi Bitcoin ile satın alabilirsiniz. Dünyada Türkiye dahil birçok ülkede dijital para borsaları bulunuyor. Bu borsalar üzerinden Bitcoin alıp kendi kontrol ettiğiniz dijital cüzdanlarınıza aktarabilirsiniz. Bitcoin sadece bir dijital paraysa nasıl oluyor da kopyalanamıyor? Çok iyi programcılar ya da hackerlar Bitcoin'in kodunu çözüp binlerce kopya yapıp milyoner olmuyorlar. Öncelikle bilgisayarınızda bulunan resim, video ya da diğer dosyalar sadece birer veri yumağıdır. Bu veri yumağını kopyaladığınızda kopyaladığınız dosyanın birebir aynısını elde etmiş olursunuz. Bitcoin ise sadece bir veri yumağı değildir. Bitcoin'in sistemi aslında dev bir muhasebe defteridir. Elektronik para olarak kullanılan Bitcoin'in kendisi ise bu muhasebe defterinde bir giridir. Basitçe bir örnek vermek gerekirse, Ahmet Ayşe'ye bir Bitcoin yolladığında Ahmet Ayşe'ye bir Bitcoin yolladı şeklinde bir mesaj göndermiş oluyor. Ahmet de Ayşe de kriptografik bir imza ile bu mesajı imzalayıp kendi muhasebe defterlerine kaydediyorlar ve Bitcoin ağına bakın biz bu işlemi yaptık diye yayın yapıyorlar. Diğer kullanıcılar da onaylarsa Ahmet'in muhasebe defterinden bir Bitcoin düşülüp Ayşe'ninkine bir Bitcoin ekleniyor. Dünya üzerindeki bütün Bitcoin kullanıcılarının bütün işlemleri tıpkı Ayşe'nin ve Ahmet'inki gibi bu devasa muhasebe defterinde tutuluyor. Şeffaf bir muhasebe defteri olmasına rağmen kimliğiniz gizlidir. Hangi cüzdana hangi kullanıcı erişti, IP adresi nedir gibi bilgiler tutulmaz. Mahremiyetiniz ihlal edilemez.
Bu tek muhasebe defterinden oluşan sistem bloklara bölünmüştür. Bitcoin ağı ortalama 10 dakikada bir yeni blok üretir. Her blok üretildiğinde son 10 dakika içerisinde yapılmış bütün işlemler o bloğa yazılır ve o blok içinde muhafaza edilir. Her blokta o blok içerisindeki işlemlerin yanı sıra blok ödülü olarak yeni üretilmiş 12,5 Bitcoin ve çok zor bir matematik bilmecesi bulunur. Blokları zor bir matematik bilmecesiyle kilitlenmiş sanal bir hazine sandığı gibi düşünebilirsiniz. Bu bilmeceyi çözebilmek içinse tek yol deneme yanılma yöntemidir. Bu bilmeceyi çözen ilk kişi ise bu hazine sandığının içindeki bitcoinlerin de sahibi olur. Saniyede trilyonlarca tahminde bulunarak gizlenmiş bu sayıyı bulmaya çalışıp bulmacayı çözmeye çalışan bu kişilere Bitcoin madencisi denir. Madencilerin bir diğer görevi de blokların içerisindeki işlemlerin doğruluğunu kontrol etmektir. Milyonlarca madenci aynı anda aynı bloğun içerisindeki işlemleri onaylarlar ve içerisindeki bilmeceyi çözmeye çalışırlar. Bilmeceyi bir kişi çözüp ödülü alır fakat işlemleri milyonlarca madenci onaylamış olur. Hile yapmaya çalışanların onayladığı işlemler görmezden gelinir. Madenciler bilmeceyi çözdükten sonra bloğun içerisindeki işlemleri kontrol edip herhangi bir hata yoksa hemen bir sonraki bloğa geçerler. Geçmeden önce bir önceki bloğun bilmecesinin çözümünü tarih ve rastgele bir sayı ile birleştirip Sha256 imza algoritması ile imzalayıp bir sonraki bloğa eklerler. Bu da bir sonraki bloktaki bilmece olacaktır. Bir sonraki blokta madenciler deneme yanılma yöntemiyle Sha256 ile gizlenmiş bu mesajı çözmeye çalışacaklardır. Sha256 kriptografik bir imzadır. Tek yönlüdür ve herhangi bir mesajı 256 bitlik bir yazıya dönüştürür. Şu şekilde çalışır. Algoritmanın kendisinin kırılması şu anki teknolojiyle imkansızdır. Aslında imkansız demek çok doğru olmaz. Kırmak sadece deneme yanılma yöntemiyle mümkündür fakat sadece tek bir harften oluşan bir mesajı bile kırmak binlerce yıl sürecektir. O kadar güvenlidir ki dünyadaki bütün web siteleri güvenlik için bu algoritmayı kullanırlar. Tarayıcınızda HTTPS kullanan herhangi bir sitenin adresinin yanındaki kilit işaretine tıklayıp güvenlik sertifikasına baktığınızda bu algoritmayı kullandığını göreceksiniz. Madem bu kadar güvenli, madenciler nasıl oluyor da bu Sha256 algoritmasıyla imzalanmış bilmeceyi çözebiliyor diyeceksiniz. Basitçe anlatırsak Bitcoin ağı bu bilmeceyi daha kolay çözülebilmesi için çok çok daha basitleştiriyor. Bitcoin ağı içerisindeki madencilerin o anki işlemci gücünü hesaplayıp bu bilmeceyi ortalama 10 dakika içerisinde çözülebilecek basitliğe indiriyor. Otomatik olarak ağın içerisinde çok madenci ve işlemci gücü varsa bilmece zorlaşıyor. Az madenci varsa da basitleşiyor. Eninde sonunda otomatik olarak bilmeceyi ortalama 10 dakika içerisinde çözülebilecek basitliğe getiriyor. Bu otomatik olarak ayarlanan zorluk ayarına mining difficulty yani zorluk derecesi deniyor. Ağdaki bütün işlemci gücünün tamamına ise hash rate ismi veriliyor. Madencilerin kazandığı blok ödülleri de yeni üretilmiş bitcoinler oluyor. Yeni bitcoin üretmenin başka hiçbir yolu yoktur. Yani madenciler olmazsa bitcoin sistemi de var olamaz. Madenciler işlemci güçleri vasıtasıyla bitcoin ağının işlemlerini onaylıyorlar ve daha güvenli hale getiriyorlar. Ağ üzerinde ne kadar madenci varsa ağ o kadar güvenli oluyor. Çünkü yapılan bitcoin transferleri daha fazla madenci tarafından kontrol edilmiş oluyor.
Ne kadar iş gücü, o kadar güvenlik ve stabilite prensibiyle çalışan bu sistemin kendisine ise Proof of Work yani PoW denir. Bu terimleri de öğrendiğimize göre sistemin nasıl işlediğine geri dönelim. Nerede kalmıştık? Bloğun içerisindeki ödülü kazanan madenci, bloğun içindeki işlemleri doğrulamış, bilmecenin çözümünü tarih ve rastgele bir sayı ile birleştirip Sha256 imza algoritması ile imzalayıp bir sonraki bloğa eklemişti. Ve bu bir sonraki bloğun bilmecesi olacaktı. Yani her yeni blokta önceki bloğun verisi de bulunuyor. Bundan dolayı 2009'da üretilmiş ilk blokla bugün üretilen son blok birbirine adeta bir zincir gibi bağlıdır. Yeni bloklarda bu zincire eklenen yeni halkalar olacaktır. Demir zincir gibi birbirine bağlanmış bu bloklara blockchain yani blok zincir ismi verilmiştir. Hile yapmak isteyen bir kişinin blok zincirdeki önceden onaylanmış bir bloğu değiştirebilmesi için o blok ve sonrasındaki şimdiye kadar üretilmiş bütün blokların bilmecelerini herkesten önce çözüp bunu devam ettirebilmesi gerekir. Bunu yapabilmenin tek yolu ise şu an aktif çalışan milyonlarca madencinin işlem gücünden daha fazla işlem gücüne sahip olmaktır. Teoride mümkündür fakat pratikte imkansızdır. İcat edildiği 2009 yılından itibaren dünyadaki gelmiş geçmiş bütün Bitcoin ödemeleri bu blok zincir içerisinde herkese açık bir şekilde tutulur. Örneğin 2010 yılında arkadaşınıza yolladığınız 0.01 Bitcoin'in bile önceden nereden geldiği, sonrasında hangi kullanıcılara gittiği ve şu an hangi adreste olduğu bile blockchain üzerinde herkes tarafından görülebilir. Bu kayıtlar değiştirilemez ve manipüle edilemez. Sistem bu şekilde çalışıyor. Çok fazla teknik konulara girmeden anlatmaya çalıştık. Peki hemen nasıl kullanmaya başlayabiliriz? Öncelikle online bir cüzdana ihtiyacınız var. Videomuzun açıklama kısmında güvenli ve en çok tercih edilen Bitcoin cüzdanlarının adreslerini bulabilirsiniz. Bitcoin sisteminde iOS, Android, Mac ve Windows'da dahil olmak üzere neredeyse her işletim sistemi için bir online cüzdan mevcuttur. Kendinize uygun olan cüzdanı cep telefonunuza veya bilgisayarınıza kurduktan sonra elinizde bir public key ve bir private key olacaktır. Public key, cüzdanınızın blockchain üzerindeki adresidir. Bitcoin ağı üzerindeki rumuzunuz gibi düşünebilirsiniz. Genelde public key yerine Bitcoin adresi olarak adlandırılır. Birisi size Bitcoin adresi ne diye sorduğunda aslında cüzdanınızın public key'ini kastediyordur. Kafa karışıklığını önlemek adına biz de bundan sonra Bitcoin adresi olarak adlandıracağız. Bitcoin adresinizi bir kez yarattıktan sonra istediğiniz cihazdan private key'iniz vasıtasıyla ulaşabilirsiniz. Private key'iniz aslında cüzdanınıza ulaşabilmeniz için gizli bir anahtardır. Ama kesinlikle kaybetmemeniz ve başkasına söylememeniz gerekiyor. Çünkü private key'inizi bilen bir kişi aslında sizin Bitcoin'lerinizi de alabilir. Online olarak saklamanızı da tavsiye etmiyoruz. Aslında bir kağıda yazıp güvenli bir kasada tutmanız en güvenli yol olacaktır. Cüzdanımızı da kurduğumuza göre geriye Bitcoin satın almak kalıyor. Türkiye'de dahil dünyanın çeşitli yerlerinde birçok Bitcoin borsası bulunmaktadır. Bu borsalarda banka havalesi ya da kredi kartı yöntemiyle kolay bir şekilde Bitcoin satın alabilirsiniz. Borsaları Bitcoin satan e-ticaret siteleri gibi düşünebilirsiniz. En güvenilir ve bizim de kullandığımız borsaların linklerini videomuzun açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Bu borsalardan Bitcoin aldıktan sonra hemen önemli bir not geçelim. Bitcoin'lerinizi satın aldıktan sonra kendi cüzdanınıza göndermeyi unutmayın. Borsanın içerisinde de bir Bitcoin adresiniz olup bu adres üzerinden de Bitcoin alıp yollayabilirsiniz. Birçok kullanıcı çok pratik olduğu için bu yöntemi tercih ediyor. Fakat unutmayın ki borsa üzerinden kullandığınız adresin private key'i o borsaya aittir. Yani borsada tuttuğunuz Bitcoin'ler aslında sizin değildir. Bitcoin'in ana amacı bankaları ve aracı kişileri aradan kaldırıp kişiden kişiye ödemeler yapabilmektir. Borsalarda bu durumda aracı kişiler olmuş oluyor. Borsadan Bitcoin satın alıp kendi cüzdanımıza yolladığımıza göre en zor kısmı hallettik. Gerisi e-mail ya da bir mesajlaşma uygulaması kullanmak kadar basit. Bitcoin yollamak istediğimiz kişinin Bitcoin adresini ve göndereceğimiz tutarı ilgili alanlara yazıyoruz ve gönder tuşuna basıyoruz. Bu kadar. Artık dünya üzerinde istediğiniz kişiye ve ülkeye, hiçbir kuruma ve kişiye bağlı olmadan istediğiniz zaman istediğiniz miktarda para yollayabilirsiniz. Bitcoin, kişilerin, kurumların ve hükümetlerin yönetimine ihtiyaç duymayan, enflasyonu olmayan bir para birimidir. Transferler çok hızlı ve işlem ücretleri düşüktür. Dakikalar içerisinde dünyanın herhangi bir yerine istediğiniz miktarda Bitcoin yollayabilirsiniz. İnterneti olan her insan Bitcoin'e erişebilir ve kendi kendisinin bankası olabilir. Devletlerin merkez bankaları karşılığı olmadan istediği zaman piyasaya para pompalayabilir. Bu da paranızın giderek değersizleştiği anlamına gelir. Bitcoin'de ise durum tam tersidir. Toplam Bitcoin miktarı sınırlıdır. Enflasyondan etkilenmez, para politikası kaynak kodu içerisinde belirlenmiştir. Şu an için ortalama her 10 dakikada bir 12,5 Bitcoin üretilmektedir ve her 210 bin blokta bu rakam yarı yarıya düşmektedir. Buna halving yani yarılanma denir. Yani bir sonraki yarılanma olduğunda blok ödülü 6.25 Bitcoin'e düşecektir. Bir sonraki en yakın yarılanma 14 Mayıs 2020'de olacaktır. Üretilecek Bitcoin sayısı ise programsal olarak sınırlanmıştır. Üretilmiş ve üretilecek olan Bitcoin'lerin toplamı tamı tamına 21 milyondur. Bütün bu avantajlarıyla Bitcoin bakalım geleceğin dünya parası olabilecek mi? Şu anki haliyle bile dünya üzerindeki bütün ülkelerde istediğiniz her şeyi satın alabilirsiniz. Fakat teknolojisi henüz dünya nüfusunu kaldırabilecek ve bir dünya parası olabilecek yeterlilikte değil. Büyük bir devrim olduğu yadsınamaz bir gerçek. Bitcoin'in ve blockchain teknolojisinin şu anki halini internetin ilk yıllarına benzetebiliriz. O zamanların en iyi tarayıcısı Netscape, en büyük arama motoru AltaVista ve en büyük sitesi America Online'dı. Yıllar boyu tahtlarını korumalarına rağmen şimdi tarih oldular. Bir 20 yıl sonra ise dünya üzerindeki tüm ülkelerde geçerli olacak para Amerikan doları değil, kesinlikle bir kripto para olacaktır. Bakalım bu yarışı ilk kripto para olan Bitcoin mi kazanacak yoksa daha sonra yarışa dahil olan rakiplerinden biri mi?